İyi geceler sayın dinleyen. Orada mısınız acaba?
İyi geceler, buradayım.
Ee, Zeynep?
Evet.
Nereden arıyorsun bizi Zeynep?
İdealtepe'den arıyorum.
Hangi çok ideal bir şey. Ee, tabii şüphesiz ki İdealtepe İstanbul'un en yüksek tepelerinden bir tanesidir.
Kesinlikle benim en yükseldiğim tepe.
Hı hı.
Bu, bu gece berbat hissediyordum kendimi, sesinizi duyunca keyfim yerine geldi.
Hayırdır?
Hayırdır?
Of, yalnızlık öyle bir şey ki çıldırıyordum az kalsın.
Halledelim.
İnsan, insan yalnızlıktan çıldırmaz Zeynep.
Yok öyle. Kusar mı Kaan?
Ee, yalnızlıktan kusmazdı. Yani yalnızlıktan başka bir şey olur insan.
Ne yapar?
Ee, yani aslında e, donuklaşır. Özellikle bakışları donuklaşır.
Evet.
Ee,
Doğru.
odaklanamaz. Özellikle göz bebekleri odaklanamaz.
Doğru.
Ee, mesela ereksiyon alamaz. Ben ereksiyon alamıyorum. Yalnızken ereksiyon ol- olamıyorum mesela. Geçen gün denedim.
Hiç öyle bir deneyimim olmadı, bilemeyeceğim.
Bayağı da yani konu, konuşmaya başladım yani. Hani hani kedisiyle konuşanlara falan deli derler yani, kedisiyle, çiçeğiyle.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ya radyocusuyla konuşana da deli diyorlar.
Bayağı ben bayağı bayağı bir konuştum yani, yani motive, motive etmeye çalıştım.
Ne yok ne? Ha.
Hani bak dedim, şöyle bir şey düşün dedim.
Ee, ee.
Ee, hani karşında şöyle bir şey var dedim. Ee, ya bin dereden bin su getirdim amir. Ee, yok yani ben yalnızken ereksiyon alamıyorum. Bu bir problem mi?
Hiç sanmıyorum. Ya hiç sanmıyorum. Ben
Ya pompa muhabbeti mi yapacaksınız yani, aşk olsun.
Ne alakası var pompayla? Yalnızken ereksiyon ol, ol, olamam. Yani yalnızken pompa mı olur kardeşim ya?
<laughs> Elizabeth.
Zeynep ne kadar kötü niyetli bir şeymişsin sen, e, bir insanmışsın meğersem.
Yok aslında iyi niyetli insandım da işte.
Kaç yaş kaç?
otuz.
Olur.
<laughs>
otuz yani
Çok güzel olur. Yani otuz yaş ideal bence.
Vallahi benim en boktan yaşadığım zamanlar.
otuz şu anda en ideal zamandı benim bildiğim.
Evet, özellikle İdealtepe'de yani. En son kimden ayrıldın?
Kocamdan ayrıldım.
Niye?
Müthiş.
Boynuz yedim Mete.
Ha.
E tabii ne yiyecektin ki?
<laughs> Adamı askere gönderdim, işe soktum, üniversitede okuttum, boynuz yedim.
Affedersin.
Hak etmişim değil mi?
E tabii. E tabii.
Kendinizden küçük çocuklarla takılmayın kardeşim siz de.
Evet. Ayrıca insan, insan karısıyla yatar mı ya? Yani adam adam haklı.
Yat, yatmıyordu zaten.
Adam haklı. İnsan karısına şey yapar mı amir? Ben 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 düşünemiyorum.
Adam, adam haklı.
Adam haklı.
Adam haklı.
Adam adam haklı.
Adam haklı beyler.
Ya bırak şimdi adam haklı deyip duruyorsun.
Adam haklı. Adam haklı Zeynep.
Bir ha- ha.
Bence hemen hemen evlen ve e, herhangi birisiyle hemen evlen ve derhal benimle aldatmaya başla.
<laughs> Evlenmeden de aldatabilirim.
Kimle aldatacaksın? Mesela Mete ile bir nikah kıyayım ben size.
Ha, Mete razı mı buna?
İmam mı?
İmam.
<laughs> Bilmiyorum, boşanırsak plaklarına ortak olurum.
Ee,
Ee, ee.
Ee,
<laughs> Yemezler.
ee,
ee, ben her şeye razıyım ben.
<laughs> Yeter ki Kaan mutlu olsun ha.
şüphesiz.
Senin istediğin olsun. Nasıl istiyorsun öyle yapalım.
Öyle yapalım.
Yapalım yani, benim için hiç, hiçbir problem yok.
Anca nikah kıyız Zeynep'le.
Evet. Ne var?
Ne var ki bunda ya?
Ya nikaha da gerek yok dostum, boş ver
Evet.
Nasıl yok?
ya. Ne nikah?
Nasıl yok? Olmaz. Ben o zaman ereksiyon alamıyorum.
Ha ha, illa evli kadınlar.
Ben bekar kadınlarla yatamıyorum.
Ha, anladım, tamam.
Yani her anlamda yatamıyorum. Yani hani şurada uyuyalım deseler sabaha kadar dönüp duruyorum yani.
Nereye?
Geçen gün oldu.
<laughs>
Ya dur, artık durmayacak mısın ee, dedi.
Ha,
Ya gayret ediyorum dedim ama yani e, biraz hastayım son on beş yıldır. Biliyorsun göğüs, göğüs özellikle üst solunum yollarımda bir
Estağfurullah.
ya çok fena sürüyorsun Kaan.
şey var, evet. on beşinci yıla girdik. Ee, üst solunum yollarımda bir şey var.
Evet. Oldu, o kadar oldu.
Ee, viral enfeksiyon var. Yaz aylarında biraz hafifliyor gibi ama hiçbir zaman beni terk etmedi.
Viral enfeksiyon mu var?
Viral, evet.
Hmm.
Bir tek hastalıklar terk etmiyor insanı zaten.
Evet.
Zeynep, seninle kavuştuğumuza çok sevindik.
Ben çok şeyim, neredeyse ereksiyon oldum, öyle söyleyeyim sana.
Gerçekten ben ee, daha sık ara bizi, daha sık ara bizi, daha, daha sık sesini duyalım.
<laughs> Estağfurullah.
Evet, bunu çok çok istiyoruz.
Tamam. Tamam, yine yalnızlıktan çıldıracak gibi olursam ararım.
Bizim İda, İdealtepe'de Bettik amiri var mı?
Henüz yok ama olacak gibi yani.
Olacak gibi biz.
Veriyor musunuz? Verecekseniz bu gece verin.
Vallahi bu gece ben
Bu gece ben de müsait değildim. Ee, ama yani ya çarşamba gecesi gelip alabilirim Bettik amirliğini.
<laughs>
ben de bu hafta müsait değilim. iki bin on üç
Ya yürüyün gidin o zaman Allah aşkına.
Ya çarşamba ben de müsait değilim ama.
Amma ne naz yaptınız ha.
iki bin on üç Şubat Mart civarı.
Çarşamba, perşembe müsait değilim. Cuma sarı kanat pişirmem lazım. Dört çift.
Ne haliniz varsa görün.